Sanki tüm manitaları ben çükem temalı bu yapımda bu kel kardeşimiz ben avatar olmak istemiyorum.
Çükem ne ya?
Gençliğimin baharındayım. TikTok'ta üç I Q'lu videolar çekmem lazım. Manita yapmam lazım. Milli olmam lazım. Kafamda çükümü işaret eden ok var amına koyayım falan diyerek hava tapanağından kaçıyor. Ama ve lakin bunu bilmeyen Ateş Kralı diyor ki arkadaşlar NASA'dan aldığım bilgiye göre iki milyar yılda bir geçen bir kuyruklu yıldız yörüngemizde. Bu ne demek? Dolar on lira mı oldu ne? Hayır. on bir? Hayır. on iki. Oğlum bir sus amına koyayım. Konu ekonomi değil lan. Kısa dönem dünya lideriz şu an. Saldırın hadi. Fırsat bu fırsat abiler hava ulusunun içinden geçiyorlar. Hatta kimi rivayetlere göre mına bile koydukları söyleniyor. Neden? Çünkü avatar yok. Peki avatar nerede? Suya düştü. Su nerede? Okyanusta. Okyanus nerede? Damat içti. Damat nerede? Bu kodumun manyağı avatar olduğu için donarak ölmek yerine avatar şifresini yazıp tam yüz yıl, evet yüz yıl meditasyona giriyor. Tabi uşağımız o kadar uzun süre meditasyonda kalınca halk avatar diye bir şeyin var olduğunu unutuyor. Yani Fenerbahçeliler için Şampiyonlar Ligi müziği neyse, Türkiye için doların bir buçuk lira olduğu yıllar neyse, Şampiyonlar Ligi müziği neyse, Türkiye
Hakkabaz teşekkür ederim abi, eyvallah. Aga be, o değil de bir dakika dur. Şu yorumu biliyor musun Bulut? Bu yorum efsane bir yorum bu arada.
Biliyorum. Foruma atmıştı bir tane.
Aynen. Shift Delete forumunda mı bir bilgisayar forumunda adamın yazdığı şey dolar bir nokta yedi olmuş. Bilgisayar alınmaz bu zamanda. Agam be.
Şimdi kaç?
Yuh yani ya.
Bu şu an ağlıyordu ama.
<laughs> Şu an bunu yazan var ya, intihar etmiş olabilir bu arada. Canına kıymış olabileceğini düşünüyorum.
için doların bir buçuk lira olduğu yıllar neyse, bizim için Eurovision şampiyonluğu neyse, halk için avatar o.
Şu an sekiz lira.
Efsane olmuş artık. Şimdi avatar deyince böyle olgun, inanılmaz bir dövüşçü falan birini bekliyorsun. Amına koyayım uşak penguenlere biniyor lan. Bu arada bu kardeşimizin adı da Katara. Kendisi level bir su bükücüymüş. Köyde büzüşük anneanne, buzul, kar, kış derken kendine eğitememiş.
<laughs> Öyle birisi bu.
Bu da kardeşi. Anası babası bu doğunca muhtemelen beğenmemiş olacak ki sokkan böyle çocuğa diyerek adını Sokka koymuşlar. Özelliği ne derseniz şu an belli değil, sadece çok konuşuyor. Günaydın, içim geçmiş ya. İçine sokayım oğlum, yedi uyuyanlar gibi bir gün diye yattın yüz yıl geçti pezevenk. Üstelik yedi kişi de değilsin yani. Ne diyorsun ya? Senin hava ulusu var ya. Ee? Dürüst mü olayım yalan mı söyleyeyim? Dürüst ol. Mına kodular onlar. <laughs> Olamaz. He bir de üçüncü köprü bitti. Üçüncü havalimanı da. Üç ile başlayan her şey bitti. Half-Life üç. Abartma amına koyayım. Tabi bizim Avatar abi bu söylenenlere inanıyor mu? Hayır. Katar ablamız allem edip kallem edip Avatar'ı artık ulusunun dünya lideri olmadığına inandırmaya çalışıyor. Artık hava ulusu dünya lideri değil Ek. Nasıl değil ya? Dünyanın en büyük on ekonomisinde değil miyiz yani? Değilsiniz. Öyle ki kaçıncı olduğunuzu bereketi kaçmasın diye saymıyorlar. <laughs> Google'a Kanada Cumhurbaşkanı yazınca Ateş Kralı çıkıyor düşün. Bizim Avatar oluyor.
Oha.
Denerim.
Doğru mu? <laughs>
Fake'tir abi bence.
Kanada Cumhurbaşkanı. Fake tabii. Biz niye bunu yedik ya?
Harbi mi?
<laughs> Biz bunu niye yedik şu an ben? Biz bunu yemek
<laughs> Böyle şey olmasını nasıl düşündün?
Oradaki aslında mizah da abi. Sen yedin.
Evet, oradaki bir mizahtı ve ben o mizahı alamadım.
Tabii mizahtı da.
O seviyeye gidemedik yani biz bulutla hani. <laughs>
Ben de bir an olabilir mi diye düşündüm.
Ben de yani.
Yani biz olursa üst düzey mizah oluyordu ama.
Oluyor mu ikna? Ama yurtta barış, dünyada barış olması için tek umut bu bir buçuk metrelik keltoş.
Aynen.
Bir ulusun kaderi Sabi Sübyan'a bağlı ellam. Enk abimiz ateş kralı kim oğlum? Biz Fikirtepe, e, Havatepe ulusuyuz. Adamın dübüründen kan alırız diyerek uçan bizonumsu şeye binip yola koyuluyor. Tabi Enk kardeşimiz yol boyu fark ediyor ki toprak desem bükemiyorum. Ateş desen yakamıyorum. Su desen donduramıyorum. Hava desen tek bildiğim top yapıp üzerinde uçmak. En iyisi ben birkaç level atlayıp sonra boss'la kapışayım deyip rotayı ateş ulusundan saptırarak örümcek zindanı ikinci kata gidip eks kasabileceği bölgelere çeviriyor. Bu sırada kendini babasına kanıtlayarak aşağılık kompleksinden kurtulmaya çalışan Zuko isimli prensimiz de olaya dahil oluyor.
Aga be, ulan ne oynardım Metin iki ya.
Hangi olaya? Bu olaya. Ne o olay? Avatar'ı öldür, babanın gözüne gir.
Korku oyunu yapalım tamam. Bugün değil de yani.
Derdini siktiğimin piçi gece demeden gündüz demeden babam için, onurum için, Frodo için diyerek Avatar'ı öldürmeye çalışıyor.
Hafta içinde yapalım.
Sen bu Avatar'ı bulamayacaksın ha. Niye? Oğlum baban bulamadı. Onun babası büyük baban, babanın babasının babasının babası. Bulamadı yani. Ki onu bulan ne büyük komutandır, onu bulup öldüren ne büyük. Fetih o Fetih. Avatar'dayız amca. E değil mi? Deniz tuttu herhalde. Tabii prens eğitimli, prens zengin, prensin gemisi var, prensin askerleri var ve en önemlisi saçı var. Sana diyorum. Saçı var adam. <laughs> Zuko abimiz bizim Fodul'u görünce hazırlıklara başlıyor. Rüştü Reçber makyajının ardından
İşaret aldığın gün atandan. Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın.
Ne oluyor? <laughs> Başka video açıldı.
Fatih'in İstanbul'u <laughs> fethettiği yaştasın.
Enk kardeşimiz bir bakıyor ki karşısında Suicide Squad'ın anime versiyonu var.
Hayda.
Dolayısıyla kaçmaya çalışıyor. Kaçamayınca da gene başrol itemlerinden biri olan Vahiyamus Avatarus şifresini yazarak kendini bufflıyor ve kolay modda askerleri döverek kaçıyor. Ama sorun şu ki easy modda savaştığı için exp kasamıyor. Tabi Zuko abimiz Zukmadan bırakmam deyip babası bunu tekrar seçsin diye Avatar'ı öldürene kadar takibe alıyor.
<laughs> Zukmadan bırakmam. <laughs>
Aynen her yerden takip alıyor.
Vural adamdır. Teşekkür ederim.
Kısacası hava ulusuyuz, çok havalıyız dediler.
Adın içinde, başlar içinde teşekkür ederim.
Demirden tanklarla gelip ebelerini bellediler. Yatacağız kalkacağız dedi. Bir uyudu yüz yıl. Ulan ne ağırlık çökmüş. Ey Avatar az kaykıl temalı bu yapım bizim için.
Filmdir.
Abi sen bunun Harry Potter'ını izledin mi?
İzledim.
İzledin mi?
Abi bu adam farklı bir yetenek ya. Ne bileyim, şu şekilde komedi yapabilmek benim için mesela baktığımda çok imkansız geliyor. Yani o yüzden takdir ediyorum.
İçindeki küfürler mesela hiç rahatsız etmiyor yani.
Sen bunun bir şeyini izlememiştirsin ya.
Kesin vardır izlemediğimiz ya.
Bak sen bunun çok komik bir şeyini izlemedin, ben öyle hissediyorum.
En popüler desek mesela. Bunu izledim. Hatta bunu da bu <laughs> Mehmet Mehmet dolarıma bak.
O çok iyiydi.
Nasıl da sallanıyor Allah.
Bak Infinity War izlemedim mesela, o çok
Ben bunu